Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kazanım ve göstergeler hakkında konuşacağız. O yüzden uzatmadan hemen başlıyorum. Öncelikle size çok önerdiğim ve bana Instagram'dan yazan herkese klasik olarak söylediğim bir şey var ki iki bin on üç okul öncesi eğitim programı. Bu bizim meslek hayatımızda da, öğrencilik hayatımızda da günlük plan yaparken, aylık plan yaparken ya da sınıfımızda uyarlama yapmamız gereken bir çocuk olduğunda da mutlaka bakmamız gereken bir kitap olacak. Şimdi hemen videoyu burada durdurun ve Google'a iki bin on üç okul öncesi eğitim programı yazın. Ve ilk çıkana tıklayın. Karşınıza bir P D F çıkacak ve açılacak. Sayfalarını tek tek incelediğinizde bir anaokulu nasıl olmalı? Kazanım ve göstergeler. Hangi yaş grubu hangi becerileri yapabilir? Buna göre siz hangi kazanımları alabilirsiniz? Sınıfınızda uyarlama gerektiren bir çocuk varsa nasıl uyarlamalar yapabilirsiniz? Ve uyarlamalar hangi yönde olmalı? Okul öncesi eğitimin temel ilkeleri neler? Gibi birçok şey bulabileceksiniz. Öncelikle size şundan bahsedeyim. Biz kazanım ve göstergeleri aylık plan yaparken de kullanırız, günlük plan yaparken de kullanırız. Ama günlük planda kullandığımız kazanım ve göstergeleri kendi yaptığımız, kendi hazırladığımız aylık planlardan alırız. Yani aylık planın dışına çıkmayız. Bu yüzden her şeyden önce aylık plan ilk önce yapılır. Aylık planı yazarken ve belirlerken önce dikkat etmeniz gereken şey çocukların kaç yaşında olduğu ya da ödevini yapacağınız çocuk grubunun ya da sınıfınızdaki çocuk grubunun kaç yaşı olduğu. Zaten ayrı ayrı üç yaş grubu mevcut. Kazanım ve göstergelere girdiğinizde iki bin on üç okul öncesi eğitim programında zaten size orada yaşları üç kısımda gösterecek ve şu yaş grubu şunları yapabilir diye yazacak. Öncesinde gelişim alanlarımızdan bahsedeyim. Biliyorsunuz bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim, motor gelişim ve öz bakım becerileri olarak beşe ayrılan gelişim alanlarımız var. Bahsettiğim iki bin on üç okul öncesi eğitim programında aylık plan hazırlayacaksanız eğer şunları yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka öncesinde seçtiğiniz yaş grubunun, mesela bilişsel gelişimin başına geldiniz ya kazanım ve göstergelere bakmadan önce, onun hemen bir üst sayfasında yatay bir şekilde, dikey değil yatay bir şekilde şu yaş grubu şunları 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 yapabilir diye bir, iki, üç şeklinde maddelendirmiş. İşte büyük yaş grubu şunları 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 yapabilir diye maddelendirmiş. Yani orada demeye çalışıyor ki siz bunu bilmiyor olsanız bile ben size yol gösteriyorum. Yani siz gidip üç yaşındaki bir çocuğa birden elliye kadar saydıramazsınız. Ya da okuma yazma öğretmeye çalıştıramazsınız.
dört beş yaşındaki bir çocuğa okuma öğretmeye çalışamazsınız. Ve bizim bu maddelere uyarak bir aylık plan hazırlamamız gerekiyor. Peki aylık plan hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şunlara. Öncelikle bir, çocukların ya da çocuğun gelişim seviyesi, gelişim düzeyi nasıl? Çünkü şöyle bir durum yok. Tamam, kitap diyor ki üç dört yaş bunları yapabilir. O zaman ben bunların hepsini alıyorum. Ama hayır. Belki çocuk daha geride olabilir ya da daha ileride olabilir. Bunun öncesinde çocuğun gelişimi gözlemlenmelidir. Çocuk hangilerini yapabiliyor, hangilerini yapamıyor gibi. Gözlemlendikten sonra tek tek kazanımları alıyorsunuz ama hepsini değil. Çocuğun yapamıyor olduğu ya da çocuğa kazandırılmak istenen kazanım ve göstergeleri almanız gerekiyor. Şöyle düşünün, siz dokuzuncu sınıftayken, lise dokuzdayken bir meslek lisesinde olduğunuzu düşünün. Size on birinci sınıf derslerini gösteriyorlar mı? Hayır. Ne yapıyorlar? dokuzuncu sınıf müfredatı değil mi? Bunu işliyorlar. İşte kazanım ve göstergeler de tıpkı buna benziyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Sizin dokuzuncu sınıfta gördüğünüz dersler, Türkçe, matematik vesaire gibi, bunlar gelişim alanlarımız. Derslerin içerisinde gördüğünüz, ders kitaplarını açtığınızda içerisinde gördüğünüz başlıklar kazanımlar, açıklamaları ise göstergeler olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Tüm gelişim alanlarından kazanım almanıza gerek yok. Eğer ben bunu şu şekilde söylüyorum. Bir öğretmensiniz tabii ki de var ki bir öğretmenseniz bu videoyu da izlemiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öğretmen adayları izliyordur. Öğretmen adayları için şunları söyleyebilirim ve ödev yapacak kişiler için. Ödev yapacak kişiler mutlaka her gelişim alanında kazanım ve gösterge almak zorunda değiller ama almaya özen gösterirlerse çok daha iyi olur aylık plan hazırlarken. Tüm kazanımları da almak zorunda değilsiniz. Tüm göstergeleri de almak zorunda değilsiniz. Ve kazanım ve göstergeleri kafanıza göre asla değiştiremezsiniz. Şundan bahsedeyim. Kazanımı değiştiremezsiniz ama göstergeler içerisindeki çocuk belirli bir nesne varlığın adını, rengini, şeklini, büyüklüğünü, kokusunu, dokusunu, malzemesini söyler kısmında eğer siz sadece dokuyla alakalı bir çalışma yapıyorsanız diğerlerini silip çocuk nesne varlığın dokusunu söyler, dokusunu tanır şeklinde yazabilirsiniz. Zaten orada slash koyulmuş ya da virgülle çokça ayrılmış kelime grupları varsa onları ayırabilirsiniz anlamına geliyor. Ve aylık plan hazırlarken mutlaka yaş grubunda düşünürken kolaydan zora ilkesini benimsemeniz gerekiyor. Yani biraz önce de dediğim gibi bunun üstüne basarak söylüyorum. Siz daha ana renkleri yeni öğrenmiş ya da ana renkleri daha öğrenmemiş bir çocuğa ara renkleri veremezsiniz. Bu yüzden yaş grubuna çok dikkatli seçeceksiniz. Yani bu yaş grubuna ben bunu öğretebilirim, bu yapabilir gibi düşün. Daha sonra kazanımı yazıyorsunuz. Altına almak istediğiniz, çocuğun gelişimine uygun olan göstergeleri yazıyorsunuz. Ve bu şekilde devam ediyorsunuz. Göstergelerin altında açıklamalar var. Onları dokunmuyorsunuz. Bizim sadece işimiz kazanımlar ve göstergeleri.
Ama dediğim gibi iki bin on üç okul öncesi eğitim programına da mutlaka bakın. Hatta eğer mümkünse onun bir çıktısını alın. Tek bir A dört sayfasında iki farklı şekilde bölünebilecek şekilde onu çıkartın yazıcıdan ve bir kitap haline getirin onu daha sonra katlayıp bir el kitabınız olsun ve bunu sürekli yanınızda taşıyın. Çünkü gerçekten ne zaman başınız, başınız sıkışsa
Belki bana yazmaktan, hocanıza yazmaktan ya da başkasına ulaşmaktansa.
onu açtığınızda tüm sorunlar çözülecek. Kazanım ve göstergeleri size bu şekilde açıklayabilirim. Kazanım ve göstergeler bize yol gösteren, çocuğun gelişimini geliştirmemiz için, çocuğun gelişimine katkı sağlamamız için bizim kullanmamız gereken araç ve gereçlerdir. Dediğim gibi önce aylık plan yapılır, daha sonra sadece aylık plana bakılarak günlük planlarımız yapılır. Zaten başka bir videoda da günlük plan nasıl yapılır, etkinlikler nasıl yazılır gibi videolar size bahsedeceğim. Hazır evdeyken tüm öğrenciler izlesin istiyorum. Biraz ciddi bir video oldu ama ben bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kazanım ve göstergeleri bilmeyen, günlük plan yazamayan bir öğretmen ben hayal edemiyorum. Ondan dolayı bu videoyu biraz ciddi anlatmış olabilirim. Gözünüzü korkuttuysam kusura bakmayın. Bu arada e, şu yukarıdaki kartlardan bir tanesinde eskiden iki üç yıl önce bir kazanım gösterge videosu çekmiştim. Onu da ekleyeceğim. Yine aşağı açıklamalar kutusuna da bırakacağım. Ona bakabilirsiniz. Orada da yine detaylı anlatmıştım. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Hiç merak etmeyin. Hiç de gözünüz korkmasın. Gayet kolay. Hatta şu şekilde paslaşabiliriz. Eğer bir ödeviniz varsa ya da bir şey yapmak istiyorsunuz, doğru mu değil mi bilmiyorsunuz. Bana bir gönderin, beraber bir kontrol edelim. Yanlışlarınız varsa ben size geri dönüt vereyim. Sizinle sohbet etmiş oluruz hem böylece hem tanışmış oluruz hem de sizi yönlendirmiş olurum. Siz de anlamış olursunuz. Eğlenceli de olabilir. O yüzden lütfen planlarımızı, aylık planlarımızı, günlük planlarımızı özen göstererek yapalım. Videoyu izlediğiniz için ve öğrenmeye açık olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.